Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Daire Amirlerim ve çok kıymetli Erbaa halkı. Aile Destek Merkezi kursiyerlerimizin el emeği, göz nuru üretmiş oldukları ürünlerinin sergilendiği Adem sergi açılışımıza hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, açılış programımıza arz ederim. Vakıf Müdürü tarafından Aile Destek Merkezi bilgilendirme konuşması, Erbaa Kaymakamımız İsmail Altan Demiray'ın konuşmaları, sergi açılışı, ikramlar, kapanış arz ederim. Sergimizin açılış konuşmalarını yapmak üzere Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürümüz Siyami Altundaş'ı mikrofonlara arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, değerli daire amirlerim, çok kıymetli Erbaalılar. Aile Destek Merkezi sergi açılımıza hepiniz hoş geldiniz. Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü ve Sayın Kaymakamımızın öncülüğünde dezavantajlı kadınlarımıza yönelik açmış olduğumuz Aile Destek Merkezimiz iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayında bir milyon altı yüz on yedi bin yüz elli bir Türk Lirası bütçe ile faaliyetlerine başlamış bulunmaktadır. Merkezimizde edindirmeye yönelik dikiş, nakış, resim ve kursiyerlerimizin taleplerine yönelik her türlü eğitimler verilmektedir. Milli kurslarımız devam ederken kurs süresince İlçe Sağlık Müdürlüğü, Emniyet Müdürlüğü, Milli Eğitim Müdürlüğü, İlçe Müftülüğü, Sosyal Hizmetler Müdürlüğü, Halk Eğitim Müdürlüğü ile koordineli çalışmakta olup kursiyerlerimize kadına şiddet, madde bağımlılığı ve birçok konularda eğitimler verilmektedir. Bugün açılışını yaptığımız sergimizde üç ay boyunca on beş kursiyerimiz eğitimlerini tamamlamış ve belgelerini almaya hak kazanmışlardır. Kurs süresince bizlerden desteğini esirgemeyen Sayın Kaymakamımıza, işbirliği içerisinde çalıştığımız tüm kurumlara, mesai arkadaşlarıma ve açılış programımıza katılım sağlayan siz değerli Erbaalılara teşekkürlerimi arz ederim.
Bilgilendirme konuşmalarından ötürü Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürümüze teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak üzere Aile Destek Merkezi açıldığından bugüne dek desteklerini esirgemeyen Erbaa Kaymakamımız Sayın İsmail Altan Demiray'a mikrofonları arz ederim.
Sayın Belediye Başkan Vekilimiz, değerli çalışma arkadaşlarım, çok kıymetli belediye başkanlarımız, saygıdeğer Erbaalı hemşehrilerimiz, bugün burada Erbaa Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımız bünyesinde kurulan Aile Destek Merkezimizin e, kurslarının e, bir nevi ürünlerinin sergilendiği e, bir açılışı gerçekleştiriyoruz. Öncelikle bu e, sergimizin e, ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. Aile Destek Merkezimiz e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bütçesi kapsamında Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı bünyesinde kurulan bir eğitim merkezidir. Ve e, özellikle kadınlarımızın e, ilçemizde mesleki yönden gelişimlerini e, sağlamak başta olmak üzere kişisel, sosyal ve kültürel alanlarda da gelişmelerini temin etmek üzere kurulmuş bir eğitim merkezi. Tabii biz henüz açılalı altı ay oldu ve bu kapsamda da kurslarımız daha yeni. Ama inanıyorum ki e, kursiyer sayısı e, giderek artacak ve yeni eğitmenlerle birlikte bizim e, tam anlamıyla e, yüz bir bin nüfusa hitap edecek şekilde buradaki kadınlarımızın e, topyekün eğitimine dönük çok farklı alanlarda mesleki, sosyal, kültürel, sportif alanlarda eğitim faaliyetlerini kadınlarımıza sunmuş olacağız. Zaten Aile Bakanlığımızın da e, merkezi yardımlar kapsamında özellikle dezavantajlı gruplara önem ve öncelik verdiğini biliyoruz. Özellikle kadınlarımızın merkezi yardımlardan yararlanma bakımından çok e, sayıda sosyal yardım enstrümanı uygulanmaktadır. E, şartlı eğitim ve sağlık yardımından e, öksüz yetim aylığına, muhtaç asker ailelerine yardımdan e, aile destek yardımlarına ve e, genel itibariyle de eşi vefat etmiş e, dul kadınlara verilen yardımdan e, diğer merkezi yardımlara kadar e, yürütülen merkezi yardımlar kapsamında da özellikle kadınlarımız e, önceliklidir. Biliyorsunuz vakıf bünyemizde de yine aynı şekilde bir vefa destek grubumuz var. Çoğunlukla e, kadınlarımızın istihdam edildiği ve Erbaa'mızda e, engelli ve yaşlı hanelerde temizlik hizmetleri yürütmekteler. Dolayısıyla bizler e, Erbaa'mızda hem merkezi yardımlar kapsamında hem de buradaki e, mesleki ve kültürel kurslar kapsamında e, kadınlarımızı desteklemeye devam edeceğiz. E, hatta yine Kaymakamlığımız bünyesinde Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle de Ee, özellikle e, Çiçek Sera bölgesinde e, nitelikli iş gücü ihtiyacını karşılamak üzere de üç dönümlük bir sera kurulumunu gerçekleştirdik ve burada e, kadınlarımızın istihdamını e, özellikle öne çıkaracağız ve burada e, çiçek üretiminde e, nitelikli kadın işçi yetiştirmeyi planlıyoruz. E, Keza yine belediyemizin bünyesinde bir kadın kooperatifi faaliyetini sürdürüyor. Alacabal Kadın Kooperatifi yine yeni kurulmuştu, faaliyetlerini sürdürüyor. Bizler e, belediyemizle, kaymakamlığımızla ve diğer sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği içerisinde kadınlarımızın e, gelişimine, mesleki yönden güçlenmelerine, istihdamına dönük e, faaliyetlerimizi planlıyoruz ve inşallah da e, Erbaa'mızda bu anlamda önemli mesafeler kat edeceğiz. Bu kursumuz da bu örneklerden bir tanesidir. Kursumuzun hayırlı olmasını diliyorum. Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz de bu anlamda çok değerli hizmetler veriyor. Onu unutmadan geçmeyelim. Genel itibariyle bütün kamu kuruluşlarımızla, yerel yönetimlerimizle işbirliği içerisinde bu çalışmaları sürdüreceğiz. Hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Konuşmalarından ötürü Erbaa Kaymakamımız İsmail Altan Demiray'a teşekkürlerimi sunuyorum. Açılış kurdelesini kesmek üzere Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim ve daire amirlerimizi arz ederim.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, neler yaptık bakalım. Nereden başlıyoruz? Bu taraftan başlayalım. Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, kursiyer arkadaşlar değil mi? Arkadaşlar ellerinize sağlık. Tebrik ederim. Ellerinize sağlık. Teşekkür ederim. Merhabalar. Nasılsınız? İyi. Nasıl iyi mi demek lazım? Başlangıç itibariyle fena değil. Ama sayıyı arttıracağız. Sayı.
Peki kursiyerlerimize kaldı. Ha, tamam. Peki ne kadar oluyor? Ona da bir teşvik edelim. Ona mümkün olabiliyorsa açalım. Hani ha, C F abi. Ama hazır C F değil mi? Biraz neden o imtiyaza bağlı kalsın?